Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, başlığı kullanılmış. İsmail Kartal müthiş derbi zaferinden sonra taraftara seslenmiş. Biz şampiyon olacağız, herkesi İstanbulspor maçına davet ediyorum demişti. Yarından itibaren satışa çıkması beklenen biletler için taraftarlar sabırsız bir şekilde bekliyor denmiş. Pazar gününe özel şovlar ve ürünler hazırlandığı öğrenildi. Konya'da Konya'dan umutla beklenen Galatasaray'ın mağlubiyet haberi gelmesi halinde Kadıköy'de yıllarca unutulmayacak bir kutlama yapılacak denmiş. Batshuayi seçimi bekliyor. Belçikalı forvetin sözleşmesi sezon sonunda bitecek ancak kontratta bir yıllık opsiyon bulunuyor. Fenerbahçe'de çok mutlu olan ve kalmak isteyen Michy Batshuayi başkanlık seçiminin ardından seçilecek yeni yönetimle masaya oturmak için bekliyor. Bir başka tabii gelecek sezona dair önemli haber de İsmail Kartal'ın e, durumu. İsmail Kartal kalabilir haberi paylaşılmış. Sevgili izleyenler, Fanatik gazetesinde Fenerbahçe kulislerinde bu iddia artık iyice konuşulmaya başladı. Ali Koç'un seçimi kazanması halinde tarihi Galatasaray galibiyeti sonrası şampiyonluk gelmese bile tecrübeli teknik adama yeni sözleşme imzalatıp yola devam etmeyi planladığı öne sürüldü. Branco transfere yoğunlaştı haberi var. Yine Fenerbahçe'de sportif direktör Branco'nun transfer çalışmalarına hız verdiği haberi var. Yine diğer tarafta yer alan haberlerde final maçı için top başı iki gün izin sonrasında Fenerbahçe dinlendikten sonra bugün top başı yapacak. Sakatlıkları bulunan İsmail Yüksek, İrfan Can ve Cengiz Ünder idmanda olmayacak. Yıldırım Fenerbahçe şampiyon olsun, Aziz Yıldırım'ın açıklamaları. Yine Jose Mourinho, Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe başkanı seçildiği takdirde büyük ihtimalle takımın başına getireceği isim olan olduğunu söylediği, ardından Beşiktaş cephesinden de Hüseyin Yücel'in bir ay önce Mourinho ile görüştük açıklamasını yaptığı Jose Mourinho El Ittihad'a red gelmiş. Mourinho, El Ittihad'ın yaptığı, Suudi Arabistan ekibi El Ittihad'ın yaptığı teklife bir red gelmiş Mourinho'dan. Fanatik gazetesindeki haberler böyleydi. Foto
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
İsmail Kartal için flash gelişme.
Fenerbahçe, derbi öncesinde sportif direktör Mario Branco aracılığıyla yabancı teknik adamlarla görüştü. Ancak İsmail Kartal'ın Galatasaray derbisini kazanması rüzgarı tersine döndürdü. İsmail Kartal, Galatasaray derbisi öncesine kadar gelecek Fenerbahçe'nin gelecek planlarında yer almıyordu. Sarı lacivertli yönetim, Galatasaray ile oynanan derbi maçtan önce yabancı teknik adamlarla görüşme gerçekleştirdi. Sportif direktör Mario Branco teknik direktör konusunda görevlendirildi ve önemli teknik adamlarla masaya oturuldu. Ancak Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yenmesi ve ortaya koyduğu müthiş mücadele yönetimin de kafasını karıştırdı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un derbi zaferi sonrasında teknik direktör İsmail Kartal ile ilgili fikrini değiştirdiği öğrenildi. Başkanın derbide takımın ortaya koyduğu karakterden çok etkilendiği öğrenildi. Ali Koç'un gelecek sezonda İsmail Kartal ile devam etme düşüncesine artık daha sıcak baktığı belirtildi. Sarı lacivertlilerin şampiyon olması durumunda ise İsmail Kartal ile yola kesin olarak devam edilecek. Fenerbahçe, kulüp tarihinin puan rekorunu kırdığı sezonda Galatasaray'ın üç puan gerisinde yer alıyor. Bilindiği gibi İsmail Kartal daha önce yaptığı açıklamada "Ben Fenerbahçeliyim, gel dediler geldim, git dediler gittim. Herhangi bir şekilde kalma gitme planım yok. Bu konularla kafamı yoracak değilim" açıklaması yapmıştı. Fenerbahçe'de Mert Hakan gelişmesi. Fenerbahçe adına Galatasaray derbisinde öncesi ve sonrasıyla en etkili isimlerden biri olan Mert Hakan Yandaş hakkında karar verildi. Sarı lacivertli yönetim, yerli futbolcuların daha değerli olacağı önümüzdeki sezon için tecrübeli orta sahayı takımda tutma kararı aldı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Mert Hakan'la el sıkıştı. Seçim kazanılırsa imzalar atılacak. Görüşmeler arasında yirmi dokuz yaşındaki yaşındaki futbolcunun "Fenerbahçe ile pazarlık yapmam, isterseniz boş mukaveleye imza atayım" dediği, bu tavrın da Başkan Ali Koç'u memnun ettiği öğrenildi. Fenerbahçe ile mevcut sözleşmesi sezon sonunda bitecek Mert Hakan Yandaş, bu sezon yirmi yedi maçta üç gol, altı asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'den altı numaraya Danilo sürprizi. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, orta alana takviye yapmayı düşünüyor. Sarı lacivertlilerin listesine P S G'den Danilo Pereira'yı da eklediği öğrenildi.
Sportif direktör Mario Branco, P S G forması giyen otuz iki yaşındaki oyuncuyla temasa geçti. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan Portekizli oyuncu, Sarı lacivertli kulübün ilgisine olumlu yaklaşırken, önümüzdeki günlerde temasların sıklaşması bekleniyor. Bu sezon otuz dört maçta süre alan Danilo, bir gol bir asistle oynadı. altı numara pozisyonunda görev yapan yıldız oyuncu, stoper bölgesinde de forma giyiyor. Öte yandan Danilo, Euro iki bin yirmi dört kadrosuna da davet edildi. Futbolcunun transfer durumu Sarı lacivertli camiada merakla takip ediliyor. İsmail Yüksek'ten müjdeli haber. Fenerbahçe'de geçirdiği sakatlık sonrası sezonu kapatan İsmail Yüksek, sahalara dönmeye hazırlanıyor. Beşiktaş derbisinin ilk yarısında sakatlanan yıldız futbolcu oyuna devam edememişti. Euro iki bin yirmi dörde yetişmek için tedavi programı uygulanan yirmi beş yaşındaki futbolcudan müjdeli haber geldi. Ayak bileği bağı kopan yirmi beş yaşındaki orta saha düz koşulara başladı. İsmail, bu anları sosyal medya hesabından paylaştı. En az yirmi güne daha ihtiyaç duyan başarılı futbolcunun koşulara başlaması milli takım için de sevindirici bir haber oldu. İsmail'in Euro iki bin yirmi dört için durumu yakından takip edilecek. Fenerbahçe'de derbi sonrası Çağlar Söyüncü gelişmesi. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı mağlup ettiği maçta takımına galibiyeti getiren golü atan Çağlar Söyüncü, camiayı sevince boğdu. Sarı lacivertlilerin Atletico Madrid'den kiraladığı yirmi yedi yaşındaki futbolcu zaman zaman eleştirilse de son haftalara performansıyla damga vurdu. Derbide galibiyet golünü atan Çağlar, bir önceki haftada Kayserispor filelerini sarsmıştı. Son iki maçta skora da katkı veren yıldız stoperin bu performansı İspanya'da gündem oldu. Sözleşmesinde satın alma opsiyonu bulunmayan futbolcunun önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de kalma ihtimali de kuvvete bindi. İspanya'nın ünlü haber sitelerinden Marca, Çağlar Söyüncü'nün tapusuyla transfer olabileceğini duyurdu. Sarı lacivertliler altı aylık kiralama bedeli olarak Atletico Madrid'e iki milyon euro ödeme yapmıştı. Fenerbahçe'nin bonservis için pazarlıklara başlayacağı belirtildi. Transfer konuşulan ücretin on beş yirmi milyon euro seviyelerinde olduğu ifade edildi.